Şimdi ben sana sen Cemal, ay, pardon, buyur, pardon.
Şöyle tarafa geçelim.
Şimdi de pişirmeye başlıyoruz.
Bir dakika tarafı geçelim. Daha önce dergiye yapmıştık ya. Ee, abla ondan sonra işte bayağı bir şey oldu.
Evet.
Millet merak etti yani. Sonra işte dedim acaba sadece bizim bu yöreye özgü olunca yani. Siz nasıl gidiyor işler?
Çok şükür işte dediğiniz gibi yöresel lezzet olunca elhamdülillah bizim aynen devam ediyor yine.
Ha, Allah şükür iyidir yani.
Yani ufak işte paket olarak götürüyoruz zaten.
Elhamdülillah. Aynen, aynen dışarıdan gelenlere de ekmek yerine dışarıdan isteyenler de illaki oluyordur.
Aynen. Evet.
Nasıl abla?
Elhamdülillah hiç yaramazlık yok. Senden görüyorum ben daha önce değil mi?
Ha, görüyorsun evet. Ben de geldim zaten bir iki hafta yani. Ben o zaman geldiğimde gene sabah erken herhalde ya, değil mi?
dokuzda gelmişsiniz. Ben yine de sizi sekiz buçuktan beri bekliyorum.
dokuzda geldi değil mi?
Her şeye rağmen de gelirsiniz diye.
Ha. Okey. O zaman da bayağı erken geldim. Hatta hava oldu da. İyi işte.
Biz karışık yapalım.
Öyle öyle.
Cevizi ise yapalım sizler için.
Bu dergiyi ben nereye koyacaktım? Neye lazım?
Tamam, öyle koyuver.
Şey.
Ha.
Evet.
Ben de zaten normal
Bu da cevizimiz.
Doğru abi.
Bu, bu da cevizli oluşumuz.
Hı hı. Ha, cevizli de yapıyoruz. Geçen sene cevizli var mıydı abla be yaptığımızda?
Vardı vardı.
Hatır, yaptık sanırım.
Var mıydı?
Karışık yaptık aynen.
Cola, cola da yapıyordu
Karışık yaptık değil mi?
Hı hı.
geçen sene.
Açıklamada da var muhtemelen de.
Doğru doğru. Çeşitlerimiz de vardı yani. Sade pekmez isteyen, sade pekmezli cevizli falan doğru saymıştınız şimdi.
Tabii buna e, eldiven takamıyorsun. Çünkü eldivenle bu ince iş olduğu için olmuyor.
Tabii tabii. Olmaz. Aynen öyle.
Aha.
Ya.
Şimdi onu yap.
Bir dakika abla. Sen bekleyeceğim.
Biraz var yani. Ya ben aklıma senden tekrar oraya akşama aklıma geldi de rahatsız etmeyin beni. Ee, gelecek gelin oluyor.
Ya yapıyor yani. Bu arada muhtemelen yani. Yani gelen var ama yerini yapmadık ya. Bunu şöyle yapalım. Ustalık lokantası. Bu da ona bakıyorsun. Güzel şekilde işte. Bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Ondan sonra şöyle. Kaç tane şekilde var.
Bu da cevizlimiz.
Ondan sonra öyle baget Türkiye baget yapıyor tabii.
Sıcacık yesinler bak.
Tabii ya orijinal değil mi? Tık tık tık. Ve bu adam da bisikletle her gün burada vazgeçiyor. Tam öğrenemedim. on yaşında, on yaşında.
Her gün Burdur'un Karlarına nasıl yoruluyor? Yani şey anlamında. Sağlık oluyor. Diğer bütün ülkeler ülkeler, köpekler oluyor,
Ee, bizim yöremizin e, eskiden gelenekten geleceğe kadar buraya bu zamana kadar gelmiş olan ekmeğimizin ismi çanak ekmeği. Çanak ekmeğimizde e, tahini, haşhaşlı ve e, bunların içerisine ceviz koyarak çeşitlendirebiliyoruz. Tahin pekmezli gibi e, ya da işte haşhaşlı cevizli pekmezli gibi çeşitlendiriyoruz. Kaymaklısı da oluyor aynı zamanda tercihen. Şekersizini isterlerse şekersiz de oluyor. E, yöremizin bu lezzeti eski ninelerimizin e, leğenlerde, büyük demir leğenlerde e, bu ekmeği yaparaktan köz ateşte, üstünde ve altında köz bulundurarak yapmasından dolayı gelen bir çanak sözünden gelen çan ekmeği olarak kalmıştır. E, bu lezzeti biz de e, bütün Türkiye'miz, hatta yurt dışına bile duyurmayı arzu ettik. Çünkü gerçekten e, orijinal bir lezzet e, ve tadanlarda da hoş bir esinti bırakan bir lezzet. Bundan dolayı da biz de e, ne, yapıp müşterilere sunduktan sonra arz talep doğrultusunda e, tabii sayısı arttı her geçen gün. E, haftanın bir günü yapıyorduk, sonra üç günü oldu. Sonra derken şu anda her gün biz çan ekmeğini e, müşteriler için yapıyoruz. E, bu lezzetin e, hani tanınmış olması ve bütün hani herkes tarafından bilinmesi gerçekten Türkiye adına da bizim Bucağımız adına da yöresel lezzetimizi tanıtmak adına bir gurur olacaktır. E, bu lezzeti ben ilk önce annemden öğrendim tabii ki. E, annem sağ olsun hani bu noktada yufkasından işte iç harcına varıncaya kadar bütün detaylarını anlattı. Onunla beraber yapmaya başladık bu işe. Sağ olsun babam zaten değirmenciydi. Unun nasıl daha güzel olacağını, nasıl ayrıntılı bir şekilde e, hamurun güzel tutacağını onlardan öğrendim. Onların vesilesiyle e, biz hani çan ekmeği diye e, bu lezzeti bayramlarda zaten tatıyoruz. Yani çocukluğumuz çanak ekmeğiyle oldu açıkçası. Şu anda mesela gelecek önümüzdeki ayda, üç aylarda bunun e, tüketilmesi daha da çok artıyor. E, ondan sonra Ramazan ayında e, günlük yani buradan e, elini maalesef hani yetiştiremeyip de boş döndürdüğümüz müşterilerimiz oluyor. Ramazan ayının vazgeçilmez lezzetidir. E, bunu her öğünde tüketebiliriz. Sabah kahvaltısında, ara brunch olarak tüketebiliriz. Öğle yemeğinde, akşam atıştırmalık, karnım biraz acıktı, ne yesem desek yani e, en güzel atıştırmalıktır. E, hatta e, öyle şey ki müşterilerimiz hani okullar açıkken e, çocuklarının beslenmesini çan ekmeğini alıyorlardı. Beslenmelerine koyuyorlardı bunu. E, çünkü doğal ve sağlıklı olduğu için içinde hiçbir katkısı yok. Hani simit poğaça yiyip hani mayalı şeylerle kendilerini hani hormonal etkilenmesin diye düşünüyorlardı.
E, o yüzden e, biz, biz de bu talep doğrultusunda e, bu işe devam etmeyi, hani hani kazançtan öte tanıtmayı hedef edindik. Daha sonra nasıl yapabiliriz diye düşündük. E, en sonunda Türk Patent Enstitüsü'nden e, patentini almaya karar verdik. Ve e, şu anda e, iki yıldır patenti bizde, e, Allah'ın izniyle. E, ve bunu da böyle devam ettirmeyi düşünüyoruz. Şu an çanak ekmek deyince hani e, sosyal medya üzerinde de arama motorunda direkt burası çıkıyor. Bucak'ın e, çanak ekmeği olarak e, yüzü olmaya e, inşallah aday olduk. Yani e, yapabilirler ama e, şöyle e, yani yapmakta biraz zahmetli olduğu için e, senede bir kere yapıyorlar ya da en fazla senede iki kere yapıyorlardı.
Ramazan bayramlarına yapıyoruz.
Ramazan aylarında yapıyorlardı. Tabii ki yapmak arzu eden hani birkaç kişi bir araya gelip yapabilirler. Ee, öncelikle tabii ki hamurunu e, mayalı bir hamur elde ediyoruz. E, hamurunu yoğuruyoruz. Yani hamur en az bir saat dinlenmiş olması lazım. Mayasının gelmiş olması gerekiyor. O yumuşak tadını elde edilebilmesi için. E, peşi sıra e, tabii ki işte şerbetimiz hani normal şekerden e, şerbet ka- e, kaynatıyoruz.
Burdur şekerinden yapıyoruz şerbeti.
Bizim burada Burdur şekeri tabii önemli oluyor. Şerbetini kaynatıyoruz. E, tahinle şerbeti e, bir kıvama getiriyoruz. E, sürülebilen bir kıvama getiriyoruz. Sonra haşhaşımızı da aynı şekilde haşhaşa pekmez koyuyoruz. Bir yumuşatıyoruz, sonra şerbetle biraz onu açıyoruz sürülebilir hale getirmek için. Çünkü yufkamız biz ince açıyoruz. Hani yufka inceliği çok ince olduğu için e, sürülebilir kıvama gelmesi gerekiyor. E, bu şekilde e, hani malzeme hazırlığını yapmış bulunuyoruz. Üzerine de e, yumurta, yoğurt e, ve yağdan oluşan bir sos oluşturuyoruz. Hafif pekmez, hafif şerbet de kıvamını getiriyoruz yani. Aşağı yukarı hamuru bir senit boyu yani altmış yetmiş santim çapında açılıyor, yani geniş bir şekilde açıyoruz. Yani aşağı yukarı yetmiş santimi buluyor açma şeklimiz. Ve onun yani her bir köşesine kıvam şey hazırlamış olduğumuz malzemeyi sürüyoruz yani. Hani uç noktalarına kadar sürülmesi gerekiyor. Yani orada topladığımızda hamuru piştikten sonra kat kat her katta tahin ya da haşhaş olan o malzemenin bulunması için bu çok önemli olmuş oluyor.
Boşluk kalmaması gerekiyor.
Müşteri memnuniyeti bizim için en önemli şey olmuş oluyor. E, Şu an sosyal medya üzerinden de olsun, e, bizzat gelip de olsun. Yani tam da e, babaannemin yaptığı lezzet buydu deyip e, müşteri e, memnuniyeti bizim en büyük kalitemizin kontrolü olmuş oluyor yani.
Ben Güllü Hasın. Beşkonak köyünden geldim. Buraya gelin olarak Haslılara. Ee, ve e, kaynanamdan, annemden öğrendim ben de, kayınvalidemden. Ve eskilerden aynı böyle yapardık, açardık. Ee, pekmezle, şerbetle yapardık tahinliği ve haşhaşlıyı.
Peki o zamanlarki yaptığın lezzetle şimdiki yaptığın lezzet aynı mı?
Aynı.
Hiç elimi bırakmadım. Aynı. Sadece farkı o zamandan yufkamızı çok yufka açıyoruz. O zaman biraz e, tabii senet oklava küçük olurdu. E, gelişkin olmadığı için e, aynı açılırdı. Onun için e, bizler anamızdan, kayınvalidemizden öğrendik. E, bu tadı devamlı sürdürüyordum ben, yapıyordum. Ve kızıma öğretmeyi öğrettim. Aynı elimi başında durdum. Elimi verdim derler. Elimi verdim. Ve kızım da aynısını ben gibi yapıyor.
Hazırladığımız e, inşallah çanak ekmeklerimizi şu anda da fırına vereceğiz.
Ve e, lezzetli bir şekilde inşallah e, fırından çıkacak. Hep beraber tadına bakacağız. Çok hızlı pişerse e, tam kabarmaz ve güzel kızarmaz.
Evet. Şimdi fırına yerleştirdikten sonra tahminen e, kırk dakika sonra ekmeklerimiz pişmiş olacak.
Emine Hanım al kızım.
İnşallah. Lezzetine hep beraber bakacağız.
Şimdi fırınımızdan çıkarıyoruz.
Buyurun.
Yoğunluktan biz yoğunluktan biz şey Tekrar çalışmaya mı başlıyor?
Bir hemen.
Yoğunluktan Vallahi bravo Ali abi, harikasın ya.
Şeker de koyabilirsin rahatın durmadan.
Tekrar çalışmaya başlamış. Güzel ya. Şey, olmaz. Biz Ömer bir şey olduğunda haber verecek diye bekliyoruz.
Yenileme yapacağım ben bunu hiçbir şey. Tamam. Aşağıdan, aşağıdan ekmekleri getirip burada fazlaca gösterilebilir bak.
Yine çıkardığın zaman aldın mı hala?
Aşağıya tekrar indirip gösteririz. Aynı ekmekleri. Ben getireyim mi?
Yok yok, sıkıntı yok ya. O, şu, şunlar yeter zaten abla ya.
Çoğaldır onları.
Şunlar yeterli abla ya. Bu, bu yeter abi ya. Bunlar yeterli.